أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suretu Abese 80. Sure-i Celile'den devam ediyoruz. Mekkiyetun ve ayatuha isnetan ve erbaune ayet, 42 ayet-i celiledir. Beyne yedey sure. Yani sureye başlamadan önceki bilgiler. Suretu Abese mine suveril Mekkiye. Mekke mükerremede inen surelerdendir. Ve yetetenavelu ele alıyor. Bu sure ele alıyor. Şuunen bazı durumları ki teteallaku bil akideti ve emri risale. Akide ile ilgili, risalet işiyle ilgili olan durumları ele alıyor, yani onları konu ediniyor. Kema enna tetehaddesu, nasıl sure celile tetehaddesu bahsediyor en delail kudreti vel vahdaniyet fi halkil insan. Kudreti Allah Azze ve Celle'nin kuvvet kudretin delillerinden vel vahdaniye varlığı birliğin delilleri neyde? Allah'ın kuvvet kudretin delilleri fi halkil insan ve nebat ve taam. Bunları yaratmasında, insanı yaratmasında, nebat, otları, bitkileri, taam, yiyecekleri ve fiha bu sure-i celilede el hadisu an kıyameti ve ehvaliha. Kıyametten bahs var. Ehval, kıyametin dehşetli hallerinden ve şiddeti zâlike yevmil asib. O kritik günün şiddetinden, sıkıntısından bahsediyor. İbtede'eti suretul kerime. Bu değerli sure başlamış bizi ki kısatil ama. Amanın kıssasını bahsetme, kısa. Onun olayı kimdir? Abdullah bin Ümmü Mektum. Onun bahsini yapıyor. Ellezî câe ila Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş. Yatlubu minhu, ondan istiyor. En yuallimehu mimma allemehullah. Ona öğretsin. Allah'ın ona öğrettiğinden ona öğretmesini istemiş ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise meşgulun ma cemaati min kuberai Kureyş. Kureyş'in o büyükleriyle, büyüklerinden bir cemaatle meşguldü. Yed'uhum, meşgul yani onları davet ediyordu ilel İslam. İslam'a davet ediyor. Abdullah bin Ümmü Mektum gidiyor, selam veriyor ve allimni mimma allemekallah ya Resulallah diyor. Bilmiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlarla meşgul olduğunu bilmiyor. Fe abese sallallahu aleyhi ve sellem fi veci. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun yüzüne, yani onun yüzüne
Ekşilik geliyor.
Yani yüzünü ona buruşturdu ve arada anhu, ondan irad etti, yani vazgeçti, yani ona muhatap olmadı, onunla konuşmadı. Evet, işine devam etti. Yani o bir Kureyşlilerin ileri gelenleriyle ilgilendi. Evet, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem niyeti de mesela onlar belki Müslüman olur da onlarla beraber birçok insanlar Müslüman olur diye öyle umut etmişti. O fenezel Kur'an bil itab, Kur'an indi itabla. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i itab, itab demek sitem demek.
Azar.
Sitem etti. Abese ve tevella. Yani kim? Yani huve, yani bak direkt Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sen böyle yaptın demiyor. Yani Allah azze ve celle yine ona kibar davranıyor, yani yumuşak davranıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için o diyor abese yüzünü ekşitti ve tevella, arkasını döndü, yüzünü çevirdi. Niye? لِأَنْ جَاءَهُ الْأَعْمَى، لِأَنْ جَاءَهُ الْأَعْمَى. Ama ona gelip sordu, ondan soru sorduğu için. وَمَا يُدْرِكَ, sen ne biliyorsun? لَعَلَّهُ يَزَّكَّى. O belki tezekki eder, onun niyeti tezekki etmek, kendini temizlemek, onun niyeti mesela vaaz nasihat almak, o vaaz nasihatla amel etmek, nefsini mesela eğitmek, nefsini arındırmak, ev yezzekkeru, belki o tezekkür eder, yani öğüt alır, ders alır, ders alır. Fetenfa'u zikra, ona öğüt fayda verir. Onun niyeti odur. Ama men istagna, istigna eden, yani kendini ihtiyaçsız eden, ya Allah'ın mesela Allah'ın Kur'an'ı kimseye muhtaç değil. Allah'ın dini kimseye muhtaç, istigna eden fe ente lehu tesadda. İstigna yani ihtiyaç, kendini muhtaç bilmeyen, yani kendini muhtaç bilmiyor. Evet. Yani ihtiyaçsız davranıyor. Evet. Fe ente lehu tesadda, sen ona değiniyorsun. Sen onunla ilgileniyorsun. El ayati işte yani onlarla ilgilenme. Kim Allah'a muhtaç, Allah'a ihtiyacını, Kur'an'a muhtaç ve kendini ona o duruma getiriyorsa onunla ilgilen. Kendini muhtaç durumda bilmiyorsa, evet, mesela Kur'an'a önem vermiyorsa bir insan, ona hiç sen de önem verme. Mesela Allah'ın kimseye ihtiyacı yok. Evet. Sümme tehaddeset, evet. Sure-i Celile Bahsetmiş an cuhudil insan, insanın inkarından inkar. Ve küfrihil fahişi bi rabbi, o fahiş küfrü yani aşırı Rabbine mesela fahiş olan küfrünü insan işte o kafir yani. Ma'keseti ni'amillahi teala aleyh. Allah'ın bu kadar nimeti onun üzerine olmakla beraber kim yani nankörlük yapan herkes kutilel insan, insan ölesice, ölesice ma
Kahrolası.
Kahrolasice ma ekfere yani ma taacüm, ne kadar da nankör, ne kadar da insan nankör, nankör. Min eyyi şeyin halaka. Allah onu neyden yarattı? Neyden? İlk maddesi nedir? Min nutfetin, nutfeden yarattı, halakahu fekadere, onu takdir etti. Ona belli bir ölçüm, biçim verdi. Sümme sebile yesara, ona yolu kolaylaştırdı. Annesinin karnından çıkma yolunu. İle ahir ayat yani Allah Azze ve Celle. Ya insan ne kadar nankör ya. Allah Azze ve Celle bu kadar ne söyle onu ta en küçük şey, en mesela hakir şey iken onu en şerefli bir mahluk olarak yaratmıştır. Aşama aşama bu Allah'ın nimetlerini bir anda mesela inkar edebiliyor, nankörlük yapıyor. Ha, ya sümme tenavelet, bu sürece ele almış delailel kudret fi hadel kevn. Bu kainattaki kudretin delillerini ele almış. Haysu, çünkü evet yesserallahu lil insan subelel iş. Allah insana yani geçim yollarını kolaylaştırmış. Fevka sathi hadil mamure. Bu mamure, bu dünyanın üstünde sath.
Yeryüzü. Yeryüzü.
Yeryüzünün mamure. Yeryüzünde insana mesela geçim yollarını kolaylaştırmış. Felyanzurul insan. İnsan bir baksın ile taamı yiyeceğine. Bu yediği nereden geliyor? Bak ta evveliyatına baksın. Enna sebebnel ma'e sabba. Biz suyu gökten yere döktük bayağı bir dökmekle. Sümme şakaknel erde şakka. Yeri yardık. Fe embetna fiha. Yeşerttik. Fiha yerde bitirdik. Habben, hububat ve ineben, zeytun ve kadben. İşte he?
Yonca. Yonca.
He?
Yonca.
Sadece yonca değil yani maydanoz da olur bu ne söyle ıspanak da olur yani bu baklagiller yani ha yani sebzeler ya ve zeytunen zeytun bitirdik yeryüzüne ve nehlen mesela hurma ağacını el ayati.
Ispanak.
Ve hutimet suretul kerimetu, bu sure celile hatmedi bi beyani ehval kıyamet. Kıyametin dehşetli durumlarını beyan. Ve firar insan, insanın kaçtığı min ahbabihi, dostlarından kaçıyor, min şiddetil hevli vel feza. O şiddetli korku ve fezadan dolayı dostlarından kaçtığı. Ve beyyenet halel müminin ve halel kafirin. Müminlerin halini, kafirlerin halini beyan etmiştir. Fi zâlikel yevmil asib. O kritik günde, çetin günde. Feyda caati sâhatu. Sâha işte o çok mesela es-seyha, o yüksek sesle sesi mesela haykıran, yani
Sağır, kulakları sağır.
kulakları sağır eden, evet, o ses yevme o gündeki bedel o iza o zamandan öyle bir gündür ki yefirul mer'u, insan kaçıyor min ahi kardeşinden ve ummi annesinden ve ebi babasından ve sahibeti zevcesinden ve beni evladlarından likulli imri'in minhum yevme izin şe'nun yuğni. Her insan için o gün bir şe'ni durumu var, yuni başkasından ihtiyaçsız yapar. Yani herkesin işi başını aşıyor. Yani evet, herkesin ne söyle meşguliyeti yani başkasını ne söyle unutturuyor. Vucuhun bazı yüzler yevme o günde musfiretun parlıyor. Dahiketun ne söyle güler güler gülücü, müstebşiretun neşeli. Ve vucuhun bazı yüzler yevme o günde aleyha gaberetun üstünde toz var. Terhakuha kateretun bir zulmet onu kaplamış. Yani karanlık böyle. Ulaike humul keferetul fecere neuzubillah. Nur yok. Simsiyah. Kâlallahu Teala abese ve tevella en câhul âmâ. Vallahi yüzlerinin aydınlık olması kalbin aydınlık olmasıdır kardeşim. Ha, bu dünyada kalbi nurlu olan ibadetle, muhabbetle, ilahi aşk muhabbetle kalbi nurlu olan yüzü nurlanır. Kalp yüze göre. Yüz kalbe göre. Ama kalbi zulmet olan, kalbi hep dünya olan, kalbinde Allah sevgisi, ilim sevgisi, din sevgisi yok. Hep dünya var. Şeytan ve şeytani şeyler. Onun yüzü kapkara olur. Yani kalbe bağlıdır kalbi. Abese ve tevella en ca'ahul âma ila kavli ulaike humul keferet fecer min ayeti vahide ila ayeti 42 nihayet suretil kerime el-luğa abese keleha vecehu ve kattebe yüzünü ekşitti ve kattebe buruşturdu. Tesadda tetearradu lehu sen ona değiniyorsun ve tesga li kelami ve tusqi ve esga yusqi tusqi.
Onun kelamına kulak asıyorsun. Sefere es sefere el melaiketul kiram el katibune li amali ibad. Cem'u safir mislu katib ve ketebe. Talib ve talebe. Bak bunu artık bilin. Yani böyle bu cem bu şekilde geliyor yani ya. Fe akberehu. Allah insanı ceale lehu kabren ve emere en yukber. Allah onu kabre koyuyor yani bak bu isnad mecazi akli Allah kabre koyuyor değil. Allah onu kabre koymasını emrediyor yani. Kad kullu ma yuqta'u minel bukul feyanbutu aslu misl birsim işte fassa. Kullu ma yuqta'u minel kesilen bukul o söyle ot
Baklagiller. Baklagiller.
yani taze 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 yenen mesela o bitkiler ki feya yunbitu asluhu aslı kesiliyor, o aslı mesela tekrar mesela bitiyor, tekrar evet yeşeriyor. Misl birsim fussa şey yonca ha ve bakla ha işte mesela bakla o nedir?
Yonca. Allah yonca.
Fasulye. Vel kuras pırasa ve gayriha.
Pırasa.
Gulben kesiretül eşcar multafetül aksan cemu galba gulb hamra cemu humr çok ağaçları çok hadaik gulb. Gulb öyle ki yani ağaçlar birbirine dalları birbirine sarılmış sık sık. Ebben eb el mer'a. Mer'a yani çayır, çimen ve kullu ma enbetetil ardu yerin imbat ettiği, yeşerttiği mimma te'kulul behaim hayvanların yediği kel kele'i vel uşbi. Kele de uşbi aynı otur ama
Otlak. Sen kuş otlak manasına geliyor sanırım. Çay.
İkisi de aynı mana. Kele ot, ot. Çay. Es-sâhe. Yevme ne söyle? O günde ne söyle? Caeti sâhe. Es-seyhatü leti o haykırış ki tasumul azane kulakları sağır ediyor. Şiddet ya çok şiddetli olduğu için. Musfiratun, müşrikatun, mudiatun. Aydınlık, aydınlık. Yani bazı yüzler o gün şöyle parlıyor. Gabere, gubar ve duhan. Bazı yüzler üzerine o gün toz var. Katere, sivadun ve zulmetun. Yani siyahlık var. Ya'luvanil vucuhe yüzlerin üzerine yükseliyor. Yani siyahlık Yüzlere yükseliyor. Yüzlerin sebebün nüzul. Ruya enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâne meşgulen ma'a senadidi Kureyş. O Kureyşlilerin ileri gelenleriyle meşguldü. Yed'uhum, onları davet ediyor ile İslam. Ve kâne yatma, umut ediyordu fi İslam'in. Müslüman olmalarını umut ediyordu. Rica'a en yuslime etba'hum. Böyle umut ediyor ki onların etba'ları da Müslüman olur. Febeynema o esnada ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müştegilun bimen indehu, yandakileriyle meşgul min vucuhi Kureyş, Kureyşlerin ileri gelenlerden caile Abdullah bin Ümmü Mektum ve ama. Fekale ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Allimni mimma allemekallah. Allah'ın sana öğrettiğinden bana öğret. Ve kerrere zâlike, bunu tekrarlamış. Ve ve lâ ya'lem, bilmiyor ki enne Rasûle meşgulun ma'a haulâl müşrikin. O müşriklerle meşgul olduğunu bilmiyor. Ve ken ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kat avli kelami. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in kelamını kesmesini ikrah etmiş. Yani hoşlanmamış. Ve abese, yüzünü ekşitmiş. Ve arada anhu, ona yüz çevirmiş. Onun yüzünü ondan çevirmiş. Ve kâle fi nefsi, kendi kendine demiş. Yekûlu haulâi, yani bu işte bu müşrikler, bu ileri gelenler, bu ağalar ne diyor? İnnemâ etbâhu el-umyan ve sefele vel abid. Etbaları kör, sefil, sefil işte söyle alt tabaka yani fakir, nasıl abid köleler. Fe abese ve yüzünü ekşitti. Ve akbele alel kavmi, kavm işte o müşriklere yöneldi. Yükellimum, onlarla konuşuyor. Fe enzelallahu abese ve tevella en ca'ahul a'ma. El ayati ve fi hadel itab. Bu sitemde lütfun bil ahbab. Yani dostlara, evet, sevdiğine bir lütuf vardır. Yani ona bir yumuşak bir uyarı var. Yumuşak bir uyarı var yani ha. Yani bir evet, yönlendirme var. Yani sen onu değil de bunu. Burayla meşgul olsan daha evladır. Evet. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haşa yaptığı günah ve haram değil. Ha, o yaptığı davettir. Evet, İslam'a davettir. Onların Müslüman olmalarını umuyor. Onlar Müslüman olsa etbaları da o Müslüman olur. Yani bir manevi bir fayda olacak. Haşa, zahiri bir şey yok. Ama Allah Azze ve Celle evet onları boş ver diyor. Ya bırak onları. Ha. Neymiş onlar ya? Kim onlar? Kim oluyor diyor. Allah Azze ve Celle diyor. Kimdir onlar ya? Ha, 5 kuruşluk dünya malının sahipleri, 5 kuruşluk adamlar. Ha, esas adam olan budur bu. Ha, ihtiyacı, kendini ihtiyacını dine, Allah'a, Kur'an'a kendini muhtaç biliyor ve ona ne söyle meylediyor ve onun kastediyor ve ona doğru koşuyor, geliyor.
Cehd ediyor, beni öğret diyor. Evet, yani o gayret ediyor, çalışıyor, onun peşine düşüyor. Evet, ha, o değer mi değer? Ha, onunla meşgul ol, ona öğret. Evet, ona yüzünü ona çevir. Ha, o söyle müstekbirler, ondan sonra o müstagnilere kulak asma diyor Allah Azze ve Celle. Müstagni, lan siz kimsiniz ya? Ya Allah'ın dini size muhtaçtır ya. Kur'an size muhtaçtır ya. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sellem.